Merhabalar değerli dostlarımız. Bugün sizinle tüberküloz ve S S P hastalarının maaşlarından bahsedeceğim. Tüberküloz maaşı ve S S P maaşı nedir ve ne kadardır? Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından tüberküloz ya da S S P E hastalarına bağlanan aylık maaş sayesinde maddi kayıplar yaşayan, psikolojik anlamda da buhranda olan hastalara bir nebze de olsa yardımcı olmak, onların yaşam standartlarını iyileştirmeyi amaç ediniyor. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Fonu tarafından finanse edilen tüberküloz ve S S P E maaşlarına yalnızca belirli şartları taşıyan hastalar başvurabiliyor. Bu yayınımızda kısaca tüberküloz maaşı ne kadar, S S P maaşı kimlere verilir? Bu konuyla ilgili sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Tüberküloz ve S S P nedir? Tüberküloz, bir hastadan diğer bir kişiye kolaylıkla bulaşabilen, hava yoluyla diğer kişileri enfekte eden verem, ölümcül bir akciğer hastalığıdır. En önemli belirtileri arasında öksürük, ateş, gece terlemesi, kilo kaybı gibi semptomlar yer alan verem, zamanında tedavi edilmediğinde kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanabiliyor. S S P E, kızamık virüsünün beyinde enfeksiyon oluşturmasını ifade ediyor. Unutkanlık, davranış bozukluğu, yürüyüş bozukluğu, vücutta gevşeme, silkinme gibi belirtilere sahip olan S S P E, ileriki evrede hastanın hayatını kaybetmesine sebep oluyor. Bu hastalığın maalesef günümüzde kesin bir tedavi yöntemi bulunamıyor. Tüberküloz ve S S P maaşından kimler faydalanabilir? üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Kanunu'nun ikinci maddesinin dördüncü fıkrasında bahsi geçen kişilere bağlanıyor. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları tarafından muhtaç ve ihtiyaç sahibi olduğu tespit edilen bu hastalıklarla mücadele edilen Türk vatandaşlarına bağlanır. Hastaların bu maaşa başvurabilmeleri için öncelikle ikametgahları bulunduğu yerlerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına gidip vakıfhane kayıt formu doldurmaları gerekiyor. Vatandaşlar vakıfların gıda yardımı, yakacak yardımı, şartlı eğitim yardımı, şartlı sağlık yardımı ve bunun gibi diğer yardımlara da başvurabiliyorlar. İhtiyaç sahibi hasta vatandaşlarımız Alo yüz seksen üç ya da Alo yüz kırk dört sosyal destek hatlarından birini arayarak tüberküloz ya da S S P'ye başvurusu için gerekli belgelere, gerekli başvuru şartlarına dair bilgi edinebilirler.
Bu hatlardan birini arayarak başvurunuzun kabul edilip edilmediğini öğrenebilirsiniz. Ya da T C kimlik numarası, E-Devlet şifreniz ile birlikte E-Devlet üzerinden başvurunuzun son durumunu takip edebilirsiniz. iki bin yirmi iki yılı için tüberküloz ve S S P hastalarına yılın ilk altı ayı için bin altı yüz elli yedi lira ödeniyor. Hastaların Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen şartları taşıyor olmaları şartıyla aylık ek olarak altı yüz T L'de ödeme yapılabiliyor. Bu hastalar için aylık ödenen toplam tutar iki bin üç yüz elli dört T L'dir. Hastaların maaşları her ayın yirmi beşinde kişinin P T T hesabına yatırılır. Hastalıkların tipine göre altı ay ila otuz ay arasında hastalar bu maaşı alabiliyorlar.